Lan Müslümanın evladı. Biz buraya niye geldik?
Niye?
Kompi çaplamaya geldik.
Ya oğlum açık otursan be.
Lan sabahtan beri oturup durursun lan. Aha arık maldığından bir gitti are.
Ne içeceğim ben?
Lan başucumdan gel bari da. Karnım acıkıp dur he. Kombi kızacak daha. Karnım acıktı. Ta ucundan gel bari.
Eyvah.
Aha bu taraftan gel.
Nereden geleceğim?
Ta başımı geç. Başa buradan.
Buradan.
Kompi böyle çaplanı. Lan bu taraftan gelsin ha.
Böyle.
Ha. Buradan gel. Kompi böyle çaplanı.
Böyle değil mi?
Ha.
Arkadaş. Vallahi tövbe olsun, benim karnım acıktı galiba.
Ya benim karnım acıktı zaten, bitiriverem daha ağrıyı bitiriverem de. Ha bak.
Kompi kızartalım da değil mi?
Kompi kızartacağız tabii. Biz ne yapatırız? Kompi.
Bu çaplandıktan sonra bu güzel verim bu.
Ana.
Boğazın kadar da olacak bu buraya kadar.
Ha, boğazının kadar.
Yani buraya kadar böyle de olacak değil mi?
Ha.
Işacak ya, ışacak.
E, ışacak tabii.
Vallahi. Işacak lan, bu iş çekilmez be Mehmet.
Yerke iyi ya.
Ya yemeği pek severim ben. Yemeği pek severim.
Acı biberle yesin yani.
Ben ışacakla çalışmıyorum ben. Vallahi ben karnım acıktı gari.
Sen komple
Sen yine çapla. Gel.
Sen komple kızartı koy bebelerin dil aralarında. Acı biber olsun.
Tamam hadi. Vallahi ben daha kompiri bile soymadım. Adam şimdi kompiri çaplayıp buraya gelecek ya. Aha kek gari. <laughs> Ne oldu? <laughs> Yavaş gel demedim be.
Kıçım gitti ya.
Oğlum acıdı mı?
Acımam ya.
Mehmet sen gelelden beri vallahi kompir soymasını yetiştirmedim ya.
Olmadım daha.
Oluyor ya, az kaldı. Yardım et bana.
Yardım ederim bari. Hadi karnım acıdı, geberiyor oraya.
Hadi gel. Hadi gari hadi. Hadi an kompir soyma ya. Hadi. An soygu ben şey yapayım. Ben ocağı yakayım. Ocağı yakayım ben.
Mehmet, zeytinyağı var mı?
Tamam, zeytinyağı var.
Evet. Ha. Zeytinyağı değil mi?
Evet.
Tamam.
Hava soğuk, gök bulutlu, umut kapısı kilitli.
Mehmet o da.
Olu gitti, aha iki tane kaldı.
Kaç tane kaldı?
İki tane kaldı.
Tamam, tabii ha, çabuk oldu da. Yağı kızdı.
Kızdı mı?
Kızdı.
Tamam.
Nerede yatsın benim yolcum, nerede yatsın? Kara bağrı ezik ezik, heybesinde bitti azık. Çağırsa duyan yok yazık, derdini kime anlatsın? Garip yolcu nerede yatsın?
Mehmet. Hadi abi böbeler yap be, oldu mu? Mehmet, bizim favorimiz değil ha.
Acı biber, acı biber.
Bak acı olmazsa olmaz Mehmet. Çok olsun valla ağızlarım sulanamadı şu anda. <laughs> Hadi hadi çabuk yap yağı kızdı. Çabuk. Hadi. Tamam.
Allah.
Allah. Karı yılan gibi, karı yılan gibi. Mehmet vallahi fokur fokur kaynıyor. Oh be kızarıyor. Aslanım benim be. Mehmet.
Şalvar yırtık,
Davra, davra kompir soy be. Davra.
Teri akar Oluk
Soydun mu? Aferin la Kerat sana. Bravo la. Mehmet. Böbele oldu ya böbele. Sen ne ettin, yoğurdu ezdin mi?
Suda
Yoğurdu ez gari hadi.
Hangi
Tam böbele kızardı. Mehmet mis gibi koku atıyor Mehmet. Çabuk ez.
Garip yolcu.
Mehmet. Ne ettin, yoğurdu ezdin mi?
Hayır Badırım, bu buzdolabı içinde.
Ne? Dolaptı mı?
Dertleri çok tümen tümen.
Ne buzdolabı la? Ha, doğal buzdolabı. Ha.
Felek zalim vermez aman.
Ha, tamam. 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 Ez gari.
Çiçeğim,
Ha.
Böyle
Ez bu.
Ha.
Ben su bulurum gele.
Tamam, ver bakalım.
Suyu.
Aha, yoğurt ez koyun da. Mehmet şimdi geliyor.
Yere batsın garip yolcu nerede yatsın?
Suyu gitti.
Mehmet.
Ay.
Ay yağı kızdı bize, han yağına. Han dök o. Han dök o. Ben ekmeği alın gele, tamam mı?
Ekmeği alın çiçeğim ben.
Ha.
Allah, düşeceksin ha, düşeceksin ha.
Bütün kaybatırlar burası.
Ya suyun içi burası.
Evet.
Ay.
Zohra yaz, hadi zohra yaz. Vallahi temel karnım acıktı gari ya.
Vallahi.
Zohra yaz. Temel karnım acıktı vallahi bugün ya.
Mustafa. Kızartma hazır mı?
Hazır, hazır. Tamam.
Hadi. Hadi yemek. Yemeğe bak.
Mehmet, bayağı acıktım ya.
Aman, Doğal.
bayağı acıktım.
Bak, doğal Mustafa. Bak, İran arasında.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet.
Ay.
Hadi otur gel, otur. Otur, al bakalım. Mehmet.
Ay.
Vallahi pek güzel ha, değil mi?
Şey.
Biberlerden ye, değil mi?
Hı.
Allah! Ha, aynen.
Ha, acı biber sen Mustafa. Al baksana sen.
Bunu sövendir gibi biber, değil mi?
Övendir, övendir. Aman kim?
Sevgili arkadaşlar, burada sizlerin izlemeniz için Mehmet kardeşimle birkaç videolar çekiyoruz beraber. Elimizden geldiği kadar ya sizlere layık olmaya çalışıyoruz. Lütfen hakkınızı helal edin diyoruz. Siz isteyin, biz yapalım. Anladınız mı? Onu demek istiyoruz yani. Yani siz bizim videolarımızı beğendikten sonra gari Mehmet.
Biz daha güzel yapacağız.
Ha?
Daha güzel yemek göstereceğiz size.
Fasulye kavuracağız, değil mi?
Fasulye. Bir dakika, videomuzda fasulye kavurması.
Hah.
Acı biberle.
Mehmet, ye bakayım. Tadını varalım Mehmet.
Mustafa'cığım, bir çek ya.
Ya oğlum acı la.
Ya, acı, acı bizim hobimiz. Allah. Seni şey yok.
Ye. Haklı. Allah. Oğlum bu acı. <laughs> Acıymış oğlum.
Evet. Acıdan kızartma çok güzel güzel Mustafa. Allah.
Bir de olsun Allah, bir de olsun Allah cezasını versin. Kapat, kapat.
Kırmızı bas.